İlk sorumuzda şöyle demişiz. X ve Y saf sıvılarından oluşan homojen bir karışım yani çözelti ağzı açık bir kapta kaynamaktadır. Kaynama sırasında karışımda kütlece Y yüzdesi arttığına göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi X ve Y sıvılarından oluşturduğu homojen karışımı ısıtıyoruz ve kaynıyormuş. Şimdi kaynama sırasında neler oluyor söyleyeyim. Bir, kaynıyorsa hangisinin kaynama sıcaklığı daha düşükse onun sıcaklığına gelinmiştir ve o kaynamaktadır. Ancak o sıcaklıkta kaynama sıcaklığı daha yüksek olan diğer sıvı kaynamasa da bir buharlaşma gösterecektir. Kaynama sırasında karışımda kütlece Y yüzdesi artıyormuş. Şimdi bir karışımda Y yüzdesinin artması için X'in ortamdan daha fazla miktarda ayrılması, kalan karışımda Y miktarının oran olarak artması gerekiyor. Yani bu bize şunu gösteriyor. Demek ki X kaynama sıcaklığına ulaştı. Yani, yani ilk kaynamaya başlayan sıvımız X. O halde X'imizin kaynama noktası Y'mizden daha düşük. O nedenle X hızlı bir şekilde ortamı terk ediyor. Geride kalan karışımda Y kütlece yüzdesini artırıyor. X sıvısının kaynama sıcaklığı Y sıvısından yüksektir demiş. Tam tersine düşük olması gerekiyordu. E şimdi X kaynayıp hızla buharlaşırken Y'nin de aynı sıcakta bir buharlaştığını söylemiştim. O zaman karışımdaki Y sıvısının kütlesinde de bir azalma meydana gelecektir. Bu ifademiz doğrudur. Kapta sıvı tükeninceye kadar sıcaklık sabit kalır demiş. Kaynama sırasında sıcaklığın sabit kalması saf maddeler için geçerli bir özelliktir. Burada bir karışımdan bahsediyoruz. Karışımlar kaynarken sıcaklıklarını sabit tutmazlar. Bu nedenle bu sorumuzda yalnızca ikinci bilgi doğrudur. Kütlece yüzde derişimle ilgili bir yorum sorumuz var. Yukarıdaki iki çözelti ile ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Birinci çözeltimiz kütlece yüzde onluk tuzlu su, ikinci çözeltimiz kütlece yüzde yirmilik tuzlu su. Ben şimdi bu çözeltileri şöyle bir detaylandırmak istiyorum. Birinci çözelti kütlece yüzde onluk tuzlu su ise şöyle diyeceğim. on gram tuza karşılık doksan gram su içermektedir. İkinci çözeltiye gelince, ikinci çözelti kütlece yüzde yirmilik olduğuna göre burada yirmi gram tuza karşılık seksen gram ne vardır? Su vardır. Tabii ne kadar çözeltide? Dikkat et, yüzer gram. Yukarıdaki çözeltiye kütleleri eşitse, yani ikisinde yüzer gram aldığımızı kabul edelim. İkinci çözeltideki çözülmüş tuz miktarı yüz gramda yirmi gram, birincide yüz gramda on gram, iki katıdır diyor. Bu ifademiz doğru.
Çözünen tuz miktarı aynıysa, şimdi çözünen tuz miktarını aynı yapmak istersek şöyle yapabiliriz. Birinci çözeltide tuz miktarı yirmi gram olursa bu durumda yüz seksen gram su olması lazım kütlece yüzde onu bulması için. Çözünen tuz miktarı aynı ise birinci çözeltideki su miktarı yüz seksen gram, ikincide seksen gram fazladır. Bu ifademizde doğru. Ve geldik üçüncüye. Birinci çözeltideki suyun yarısı buharlaşırsa, birinci çözeltimizde on gram tuz doksan gram su vardı. Şimdi bunun suyun yarısını buharlaştırırsam elde edeceğim çözeltide yine on gram tuz, yalnız bu sefer doksanın yarısını buharlaştırdım. kırk beş gram su meydana gelecek. O zaman ne oldu? İki çözeltinin yüzde derişimi eşitlenir diyor. Şimdi toplam olarak elli beş gramda dikkat et on gram var. Bu yüzde yirmi anlamına ne yapmaz? Gelmez. O yüzden de üçüncü ifademiz yanlış olan bir ifadedir ve sorumuzun cevabı bir ve ikidir. Üçüncü sorumuzda bileşik formüllerinde proton nötron sayıları ve buna göre bazı yorumlarımız var. X iki O ve Y iki O bileşiklerinin birer moleküllerindeki proton sayıları farklı, nötron sayıları aynıdır. Buna göre bu yargılardan hangileri doğrudur diyor. Oksijenin atom numarası sekiz, kütle numarası on altı verilmiş. Yani her iki bileşikteki oksijenlerden sekizer tane proton, sekizer tane de nötron geliyor. Şimdi proton sayıları farklı olduğuna göre iki X'ten gelen proton sayısı iki Y'den gelen proton sayısından farklıymış. Bunu ben şöyle yorumluyorum. Demek ki bu elementlerin proton sayıları farklı farklı. Birinin atom numarası A ise birinin B. Birinde A tane proton varsa birinde B tane proton var. Yalnız nötron sayıları aynıdır diyor. Nötron sayılarının aynı olması bileşiklerde her X atomundan veya her Y atomundan aynı sayıda nötronun geldiğini bize gösteriyor. Çünkü oksijenlerden sekizer tane nötron geliyor. iki X'ten gelen nötron sayısı iki Y'den gelen nötron sayısına eşit. Buna göre X ve Y farklı atom numarasında oldukları için farklı elementlerdir. Doğrudur diyorum. İkinci yargımız X ve Y izoton atomdur. İzoton nedir efendim? Proton sayısı farklı, nötron sayısı aynı olan atomlardır. İşte bu bize gösteriyor ki X ve Y izoton atomdur. Doğru bir ifadedir. X ve Y'nin atom kütleleri aynıdır. Proton sayıları farklıdır, nötron sayıları aynıdır. İkisini topladığımız zaman atom kütlelerinin farklı çıkması gerekecektir. Bu nedenle atom kütleleri aynıdır hükmümüz yanlıştır. Mol kavramından ufak bir sorumuz var. Mol kütlesi doksan iki gram olan N iki O X bileşiği için basit formül ve yirmi üç gram bileşikte bulunan oksijen atomunun mol sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Azot ve oksijenin atom kütleleri belli. Şimdi mol kütlesi doksan iki gram olduğuna göre bileşiğimizde N iki O X diye gösterilmiş. iki tane azot iki çarpı on dört artı X tane oksijen var X çarpı on altı. Hepsinin toplamı doksan iki. Buradan on altı x eşittir doksan ikiden yirmi sekizi çıkarttım altmış dört ve x sayısı dört olarak bulundu. Demek ki benim bileşiğimin formülü N iki O dört Diazot tetraoksit bileşiği. Basit formülü diyor. Ha şimdi bunun basit formülü dediği zaman şunu düşüneceksin. Atom sayılarını e, sadeleştirdiğin zaman elde ettiğin en küçük molekül basit formül N O iki'dir. Bunun altına bir N yazarsın. Yani basit formül bir N sayısıyla genişletildiğinde gerçek molekül formülüne geçersin. O halde basit formülümüz N O iki'dir ve üç tane seçenek oldu. Bir de diyor ki yirmi üç gram bileşikte bulunan oksijen atomunun mol sayısı. Şimdi dikkat edersen bileşiğin mol kütlesi doksan iki gram ve formülü de N iki O dört bulduk. O halde bu şu anlama geliyor. doksan iki gram bileşikte bulunan oksijen atomu dört moldür. Neden? Altında dört yazdığı için. O zaman yirmi üç gram bileşikte kaç mol oksijen atomu vardır dersem buradan oksijen atomunun miktarını da bir mol olarak buluyorum ve buna göre de sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Bu soruda iyonlarımız var. Anyonlar, katyonlar ve oluşturdukları bileşiklerden diyor. Aşağıdaki tabloda katyonlar, anyonlar ve oluşları bir, iki, üç, dört bileşikleri verilmiştir. Buna göre bu bileşiklerle ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi önce burada e, bileşiklerimizin formüllerini yazmaya çalışalım. Birinci bileşik hidrojen ve klorür iyonları arasında meydana geldiğine göre hidrojen klorür olması lazım. İkinci bileşiğimiz sodyum ve klor arasında meydana geliyor. O da sodyum klorür diye yazıldı. Üçüncü bileşiğimiz sodyum ve hidroksit arasında sodyum hidroksit bileşiği olarak yazıldı. Ve son olarak da hidrojenle nitrat iyonu arasında bir dördüncü bileşiğimiz var. O da H N O üç. Şimdi bu bileşikleri tanıman lazım. Hidrojen klorür ve nitrik asit kuvvetli asitlerimiz. Biri kezzap, nitrik asitin bir başka adı. Sodyum klorür yemek tuzu, sodyum hidroksit ise kuvvetli bir baz bileşiği. bir ve dört kuvvetli asittir. Evet, hidrojen klorür ve nitrik asit kuvvetli asitlerdir. Doğru ifademizdir. üç bazdır. Sodyum hidroksit doğru ve endüstriyel adı sud kostiktir. bir ve üçün tepkimesinden efendim bir hidrojen klorürdür. üç sodyum hidroksittir. Bir asitle bir bazdır. Bunlar tepkimeye girdiğinde asit hidrojeni ile bazın O H'ı suyu meydana getirirken geriye kalan anyon ve katyonlar tuz bileşiğini oluşturdu. Sodyum klorür bileşiği oluşuyor. Doğrudur. üç ile dört tepkime vermez demiş. Üçümüz bir baz, dört bir asittir. O halde bunlar arasında yine nötrleşme tepkimesi meydana gelir. Doğru bir ifadedir. Ee, yani vermez yanlış oluyor. ikinin sulu çözeltisi, ikisi yemek tuzudur. Kuvvetli bir asitle kuvvetli bir bazın ürünü olduğu için nötr özellikte bir maddedir. Altıncı sorumuzda bir kimyasal tepkime verilmiş ve bu tepkime için hangisi yanlıştır diyor. Tepkime özellikleri, tepkime türlerini kullanmışız. Mesela yanma tepkimesi midir? Evet, çünkü bir madde oksijenle birleşerek ısı açığa çıkartıyorsa biz bu tepkimeye yanma tepkimesi adını veririz.
Homojen midir? Reaksiyona giren ve çıkan maddelerin hepsi gaz halinde olduğu için homojen tepkimedir. Aynı fazlalar, gaz olması önemli. Hepsi katı olursa aman dikkat et, homojen tepkime olmaz. Isı açığa çıkan bir tepkime olduğu için ısı veren egzotermik bir tepkimedir. Redoks tepkimesi midir? Yani değerlik değişimi var mıdır dersek, reaksiyona giren oksijen elementtir. Çıkan tarafta oksijen bileşiğin içindedir. Elementlerin değerlikleri sıfırken bileşikte sıfırdan farklı değerliği vardır. Değerlik değişimi meydana geldiği için bir redoks tepkimesidir. O halde bunlar doğru. Gelelim şuradaki analiz tepkimesi lafımıza. Analiz tepkimesi e, diyemiyoruz çünkü analiz ayrışma anlamına gelir. Bir bileşiğin daha basit parçalara ayrışması anlamına gelir. Halbuki burada bir bileşik bir elementle birleşerek yeni bir bileşik meydana getirmektedir ve bu nedenle biz buna analiz değil sentez tepkimesi demeliyiz. Yedinci sorumuzda çok yakından tanıdığımız iki bileşiğimiz karbondioksit ve su bileşikleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır diyor ve beş tane yorumumuz var. Atom numaraları verilmiş. Şimdi önce karbondioksit ve suyun bağ yapılarını bir yazalım. Karbondioksit ve suyun bağ yapıları böyle. Diyeceksin ki karbondioksit doğrusal yazdınız, suyu niye açısal yazdınız? Bunun sebebi karbon şuradaki dört tane elektronun ikisini bir oksijenle, ikisini diğer oksijenle kullandı. Üzerinde herhangi bir elektron çifti kalmadı. Bu nedenle oksijenler birbirini iterek en uzak konuma ulaştılar. Bu nedenle buna bağlı olarak da doğrusal yapıdalar. Ancak su bileşiğine baktığım zaman su bileşiğinde oksijen şurada gördüğün iki tane eşleşmemiş elektronunun birini bir hidrojenle, birini diğer hidrojenle ortaklıkta kullandı. Dikkat edersen üzerinde iki tane elektron çifti var. Onları ne yapmak lazım? Şuradaki formülün üzerine eklemek lazım. Onu sonraya bıraktım. O zaman bu hidrojenler birbirini iterek uzaklaşmak istese de bu elektron çiftleri şu bağ elektronlarını engelleyerek doğrusal hale gelmeyi engel, e, ne yapıyorlar? Engellemiş oluyorlar. O nedenle açısal bir yapıda kalır. Karbondioksit doğrusal ve simetrik olduğu için apolardır. Dipoller toplamı sıfırdır. Su ise polardır. Dolayısıyla doğru bir ifadedir. Karbondioksit ve suda polar kovalent bağ vardır. Polar kovalent farklı ametal atomlar arasında olur. Karbondioksit de karbon ve oksijenler arasında, suda hidrojen ve oksijen arasında, farklı ametaller arasında gördüğün gibi polar kovalent bağlar mevcuttur. Bileşiklerde karbon ve oksijen atomları oktetini tamamlamıştır diyor. Karbonu şöyle düşünürsek oksijenle iki bağı var, dört elektron burada var, dört de burada var, sekiz. O halde tamamladı. Oksijene gelince Oksijenin şunun üzerindeki elektron çiftlerini tamamlayacak olursak o zaman her oksijen atomunun çevresini kontrol ediyorum. iki, dört tane elektron çiftlerinden şuradan da dört elektron geldi, sekiz. Aynı şey diğer oksijende geçerli. Buraya gelince iki, dört, şuradaki bağdan iki, buradaki bağdan iki elektron geldi. dört daha sekiz, oksijen de oktetini tamamlamış oldu. Şimdi suda moleküller arasında hidrojen bağı vardır. E, suyun her zaman en karakteristik hidrojen bağı yaptığını biliyoruz. Çünkü O H bağından dolayı bunda hidrojen bağı var. Peki D şıkkında ne diyor? D şıkkı sorumuzun cevabı oluyor. Yani yanlış olan ifade. Yoğun fazla karbondioksit moleküller arasında dipol dipol etkileşimi vardır diyor. Karbondioksit apolardır. Apolar olduğuna göre polarlık olmadığı için dipol dipol etkileşimi olmaz. Buradaki etkileşim ancak indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkisi olur.